Bilgisayar biliminin babası Alan Turing 1950 yılında çok önemli bir soru sormuştu. Makineler düşünebilir mi diye sormuştu. 75 yıl sonra artık bu sorunun belki de güncellenme zamanı geldi. Peki güncellenen soru ne? Güncellenen soru, insan hala düşünüyor mu? Neden bunu soruyoruz? Çünkü günde 96 kere telefon ekranlarına bakıyoruz. 10 saniye beklemeden herhangi bir sorunun cevabını hemen arama motoruna soruyoruz. Yaratıcılığımızı yapay zekaya, kararlarımızı algoritmalara emanet ettik. Peki böyle bir iklimde beynimiz nasıl etkileniyor? Beynimiz bu iklimde direnç mi gösteriyor, uyum mu sağlıyor, yoksa yeniden mi programlanıyor? Yani dönüşüyor mu?